Selamun Aleyküm hanımlar. Zarif Oyucu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız bu kanalda her gün sizler için yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Ayrıca iğne oyası ile ilgili temel teknik bilgiler ve farklı farklı modellerin fiyat bilgilerini veriyorum. Kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız da lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından bana yorumlarınızı yazarak emeğime destek olmayı unutmayın. Videomuza başlamadan önce iplerim hakkında bilgi vereyim arkadaşlar. Ben oyalı marka suni ipek kullanıyorum. Yeşil ipim 267 numara ve 4 kat. Mürdüm rengi ipim 634 numara. Bu da 4 kat arkadaşlar. Eğin oyası için 4 kat olanları uygun. Sarı ipim 751 numara ve böyle bir saks mavisi var koyu mavi bu da 795 numara. Bu ipleri Instagram ya da Facebook'tan Oyalı Marka Suni İpek diye yazınca birçok satan arkadaşımız çıkıyor. İstediğiniz herhangi birisiyle iletişime geçip satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de Bismillah deyip modelimizin yapımına hep beraber başlayalım. Evet hanımlar ben zürafamı çektim bir ön hazırlık yaptım. Sizinle birlikte de modelimize başlayalım. İpimizi sabitleyerek çift düğüm atarak başlıyoruz her zaman olduğu gibi. Yandaki zürafanın içine geliyoruz. Ve bir zürafa oluşturduk. Fazla olan ipimizi alalım. Bunun içine hemen geri dönüş yapıyorum. Bunu yuva olarak kullanacağız arkadaşlar. İlk önce bir pırpır yapıyoruz. Bugün sizler için sıralı bir model hazırladım arkadaşlar. Yapılışı hem çok kolay hem de zevkli bir model. Bakın sonra ipimizi hafif şöyle üstte bırakarak aşağıya indik. Sonra bunun üstüne tekrar çıkıyoruz. Tekrar bunun üstüne de bir pırpır yapıyoruz. Tekrar hafif bakın üstü bırakıyoruz. Ve onun içine tekrar çıkıyoruz. Ve son kez pırpırımı yapıyorum. Bakın 3 tane pırpır pır yaptıktan sonra ipimi şöyle gene üstten biraz bırakarak bu şekilde aşağıya indirdim. Sonra yandaki zürafanın içine zürafamı yapıp ipimi yürütüyorum zürafalar şeklinde ilerleyerek devam ediyoruz bu şekilde. üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım. Şimdi beşinciye geldiğimde bu zürafayı tekrar yuva olarak kullanacağım. Tekrar geri döndüm. Bir pırpır yapıyorum. Bunun içine batıp üstüne çıkıyorum. Bu arada hanımlar eğer siz de videolarımı beğeniyorsanız lütfen emeklerime destek olmak için beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğenileriniz emeğime destek oluyor. YouTube tarafından ne kadar çok beğeni olursa o kadar çok kişiye gösteriliyor arkadaşlar. şekilde ilerliyoruz. Bakın tekrar ipimizi üstte hafif bırakarak şöyle biraz indirelim. Evet. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bir kez daha göstereyim. arada zürafanın üstünde zürafa yürütürken her zaman çift düğüm yapın arkadaşlar. O yalnız hiçbir şekilde ütülenmeden daha dik ve kip bir şekilde durur. Bakın üçüncü mı yaptım dördüncüye gelince bunu yuva olarak kullanıyorum arkadaşlar aynı şekilde küçük bir pırpır yaptık pırpırımızın üstüne çıktık ve tepesine küçük bir pırpır daha şekilde devam ediyorum. Her birinin tepesinde üçer tane minik pırpır olacak arkadaşlar. Yani şöyle sol tarafında üçer tane üst üste dizilmiş pırpır olacak. Ve tekrar bakın şöyle hafif ipimi bırakarak şekilde ilerleteceğim bütün sırayı. Aynı işlemleri tekrar edeceğim için videomuz uzamasın. Ben hemen aynı şekilde yanına yeşilleri devam ettireyim. Ve diğer rengarenk iplerimizle bir sonraki süsleme aşamasına geçelim. Onun nasıl yapıldığını da hemen göstereceğim size. Evet hanımlar bakın sıralı modelimi bu şekilde tamamladım. Size örnek göstermek için bu kadar yaptım. Şimdi de bir sonraki aşamaya geçelim. Sarı ipimle başlıyorum, ipimi sabitliyorum. İlk önce küçük bir pırpır, sonra pırpırımızın üstüne çıkıyoruz. ve küçük bir pırpır yapıyoruz. Sonra aşağı iniyorum. Şurayı ayarlayalım. Sonra buraya tekrar küçük bir pırpır. Şöyle yapalım. Parlama yapmasın. Tekrar aşağı iniyorum hanımlar. Ve buraya tekrar çıkıp bir pırpır daha yapıyorum. Bakın bu şekilde Burada da ipimi kesiyorum. Şuradan fazla olan ipimi de alayım. Buradan da bu ipimizi kesiyoruz. Bir sonraki modeli de hemen yapayım. Diğer ipimle şöyle ipimi sabitleyeyim. bakın küçük bir pırpır pırpırımızın üstüne çıkıyoruz bu arada Ağustos böcekleri de çıktılar İnşallah sesi rahatsız edici bir şekilde gelmiyordur Eğer onların sesi rahatsız edici şekilde geliyorsa lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından bana belirtin hanımlar bir dahaki sefere daha sessiz bir ortamda çekmeye çalışırım. bu şekilde ilerliyoruz Tekrar bunun üstüne son kez çıkıp pırpırımı yapıp ipimi keseceğim. fazla olan ipimi alabilirim. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek hanımlar. Aynı işlemleri tekrar edeceğim için videomuz uzamasın. Diğerlerinin hepsini de ben bu şekilde yapayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle hemen geliyorum. Evet hanımlar ben modelimi tamamladım geldim. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. Bu şekilde rengarenk tasarladım ben. Sizler istediğiniz renkte yapabilirsiniz. İsterseniz bu modeli tek renk kullanarak da yapabilirsiniz. Zevkinize göre siz düzenleyin hanımlar. Bu modelimiz için hemen fiyat bilgisi de vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 50 liraya yapabilirsiniz. Sıralı bir model. Bence çok güzel duruyor. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve yorum yazarak emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Fiyat konusunda herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.